Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Şu anda sadece ses kaydı yapmak için video kamerayı çalıştırdım. Ee, bir yazı okuyacağım güzel kardeşlerim. İyi dinleyin. Ben bu kadar güzel bir yazıyı yazamazdım ama aldım bir alıntıdan. Size yazıyı okuyacağım. Siz de beni dinleyin dikkatle. Bir görüntülü bir şey yapmayacağız. Sadece şekerim belki gider, belki gitmez, belki burada durur. Şekerimi göreceksiniz sadece. Az daha kaldıran belki hayvanlarımız da görünür. Kamerada cam gibi oldu. Bülent Yılmaz ee, diye bir kardeşimizin birinin yazdığı bir yazı yok hocam. John Doktor Rockefeller'in Mason inancında alınan metnidir. İyi dinleyin kardeşler. Tersini yapıyormuş gibi davranırken hayatlarını kısa ve zihinlerini zayıf tutacağız. Bilim ve teknolojiyi bildiğimizi, onların neler olduğunu asla görmemeleri için en içten şekillerde kullanacağız. Yumuşak metaller, metalleri, yaşlanmayı hızlandırıcıları ve uyuşturucuları yiyeceklerine, sularına ve hatta soludukları havaya karıştıracağız. Döndükleri her yerde zehirlerle kaplanacaklar. Yumuşak metaller onların akıllarını kaybetmelerine neden olacak. Desteklediğimiz kurumlar vasıtası ile onlara bu rahatsızlıkları için çare bulacağımıza söz vereceğiz. Aksine çare diye ürettiğimiz ilaçlarla onlara daha fazla zehir vereceğiz. Ünlü aktörler ve ünlü sanatçılar tarafından reklamı yapılan ve aslında kimyasal zehir olan hijyen ve güzellik ürünlerini aptallar yüzlerine ve bedenlerine gençlik getireceğine inanarak sürecekler ve derilerinden bu zehirler emilecek, susuz ve aç ağızlarından onların zihinlerini, iç organlarını, üreme kapasitelerini yok edeceğiz. Çocukları sakat ve deforme olmuş olarak doğacak ve bunun sebebini onlardan saklayacağız. Zehirler etrafı, etrafındaki her şeyde, içtiklerinde, yediklerinde, soluduklarında ve giydiklerinde gizlenecektir. Zehirleri dağıtmakta ustaca olmalıyız çünkü anlayabilirler. Onlara zehirlerin iyi bir şey olduğunu T V'deki uzmanlarla, güzel animasyonlarla, müziklerle cazip hale getirip öğreteceğiz. Uzman görünümlü adamlarımız onların aldanmasına yardımcı olacaktır. Zehirlerimizi almaları için her yöntemle destekleyeceğiz.
Ürünlerimizi filmde kullanıldığı, kullanıldığını görecek ve aşılanacaklar ve gerçek etkilerini asla bilmeyecekler. Doğum yaptıklarında aşılarla çocuklarının kanına zehir enjekte edeceğiz ve aslında aşılarla onlara yardım ettiğimize onları ikna edeceğiz. Mümkün olduğu kadar erken yaşlarda başlayacağız. Zihinleri gençken çocukların çocukları en çok sevdikleriyle tatlılarla, şekerlerle zehirleyeceğiz. Dişleri çürüdüğünde onları zihinlerini öldürecek ve geleceklerini çalacak metallerle dişlerini dolduracağız. Öğrenme yetenekleri etkinliğinde onları daha da hasta edecek ve başka hastalıklara yol açacak ilaçlar vereceğiz ve oluşan bu yeni hastalıklar için yeni ilaçlar üretip onlara vereceğiz ki yeniden hasta olsunlar. Gücümüzle onları uysal ve zayıf hale getireceğiz. Depresif, yavaş ve obez olacaklar ve yardım için bize geldiklerinde onlara daha fazla zehir vereceğiz. Dikkatlerini paraya ve ekonomiye odaklayacağız. Böylece asla iç beyinleriyle bağlantı kurmaya vakitleri kalmayacak. Onları cinsellik, zevkler ve video oyunlarıyla oyalayacağız ki hiçbir zaman herkesin birliği için bir araya gelemesinler. Akılları bize ait olacak ve dediğimiz her şeye itaat edecekler, ben hariç. Reddederlerse beyin kontrolü yapan teknolojiyi uygulama, e, uygulamanın yollarını bulacağız. Korkuyu silah olarak kullanacağız. Hükümetlerini biz kuracağız ve onların onların içinde muhalefetleri de biz tesis edeceğiz. <coughs> Her iki tarafa da sahip olacağız. Hedefimizi her zaman saklayacağız ama planımıza aralıksız devam edeceğiz. Bizim için çalışacaklar ve biz onları onların emeğinden çalarak zengin olacağız. Ailelerimiz asla onların ailelerine karışmayacak. Kanımız saf olmalıdır. Bize karşı geldiklerinde birbirlerini öldürmelerini sağlayacağız. Onları doğma ve din yoluyla birbirlerine düşman, düşman ve ayrı tutacağız. Hayatlarının tüm yön, yönlerini kontrol edip onlara ne düşündüklerini ve nasıl düşüneceklerini söyleyeceğiz. Onlara hissettirmeden yol göstereceğiz. Ve kendi kendilerine zarar verdiklerine inanmalarına izin vereceğiz. İhtilafımız aracılığıyla aralarında düşmanlığı körükleyeceğiz. Aralarında bir ışık parladığında onu alay, karalama, iftira ve ölüme yok, ölümle yok edeceğiz ki bize en çok bu yakışır. Kalplerini parçalayıp kendi çocuklarını öldürmelerini sağlayacağız.
Bunu en önemli silahımız olarak nefreti kullanarak ve en iyi arkadaşımız olan öfkeyi kullanarak başaracağız. Nefret onları tamamen kör edecek ve çatışmalarda lider, çatışmalarında liderleri olacağımızı asla göremeyecekler. Birbirlerini öldürmekle meşgul olacaklar. Bize karşı olduklarını gördüğümüz müddetçe e, karşı olduklarını gördüğümüz müddetçe kendi kanlarına yıkanacaklar ve komşularını öldürecekler. Bundan çok yararlanacağız. Çünkü bizi göremeyecekler. Çünkü bizi göremeyecekler. Savaşlarında ve ölümlerinden zenginleşmeye devam edeceğiz. Nihai hedefimize ulaşana kadar bunu tekrarlayacağız. Onları korku ve öfke içinde yaşatmaya devam edeceğiz. Onlara yanlış imaj ve haber vereceğiz. Bunu başarmak için sahip olduğumuz tüm araçları kullanacağız. Araçlar çalışmaları ile sağlanacaktır. Onlara kendilerinden ve komşularından nefret ettireceğiz. Şeker nereye gittin oğlum? Şeker kaydın, ekranı bozdun oğlum be. Şurada dur. Şurada güzel bir yazı okuyoruz. Hepimizin bir oldu, hepimizin bir olduğumuza dair ilahi gerçekleri her zaman onlardan saklayacağız. Asla bilmemeleri gerekiyor. Farklılıkların bir gün illüzyon olduğunu asla bilmemeliler. Her zaman eşit olmadıklarına inanmalıdırlar. Damla damla, adım adım hedefimize ilerleyeceğiz. Onları kontrol etmek için topraklarını, kaynaklarını ve servetlerini devralacağız. Sahip oldukları küçük özgürlüğü çalacak yasaları onlara kabul etmeleri için onları kandıracağız. Onları sonsuza kadar esir edecek ve çocuklarını borç içinde tutacak bir para sistemi kuracağız. Onların topraklarına zehirleri doldurup topraklarını verimsiz hale getirip topraklarından aldıkları meyveleri, zepseleri onlara yedirip onları zehirleyeceğiz ve topraklarını kurutacağız, çöl haline getireceğiz. Onların uyanışlarını uyanışlarını yasakladığımızda onlara cinayetle suçlayacağız ve dünyaya farklı bir hikaye sunacağız. Çünkü tüm meydanın sahibi biz olacağız. Medyayı bilgi akışını ve onların duygularını bizim lehimize kontrol etmek için kullanacağız. Bize karşı ayaklandıklarında onları böcek gibi ezeceğiz. Çünkü böcekten daha güçsüz kalacaklar. Bununla ilgili bir şey yapmaktan aciz olacaklar. Güzel kardeşlerim. <coughs> Şimdi bu konuşmamda anladığınız şeyleri Yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizim bu organik gübreye sevdamız bundandı. Bizim şu anda organik gübreye yüksek derecede bir talep oldu. Emin olabilirsiniz yani yüksek derecede bir talep oldu. Ve insanlar artık uyanmaya başladı güzel kardeşlerim. Ben bu videoda kendimi ekranda hiç göstermedim. Şekerim kedimi le videoyu devam ettirdim işin gerçeği. Yani inanılmaz şeyler oluyor güzel kardeşlerim. Biz burada dağın başında bu solucan gübre tesisinde bekliyoruz. Bizim de başımıza çok şeyler geldi, emin olabilirsiniz. Önümüze çok engeller koydular. Ama ve lakin bir gün bunun sonuçları ortaya çıkacak. Emin olabilirsiniz yani. İnsanı öyle bazı şeylerde çaresiz bırakıyorlar ki hangi kuruma gideceğini şaşırttırıyorlar sana. Ellerinden geldiği kadar ufacık sesin çıkıversin. Seni bozguna uğratmak için bütün kapıları kapatıyorlar güzel kardeşlerim. Ama hiçbir zaman için bu davamızdan asla ve asla ayrılmayacağız. Bu can bu bedende olduktan sonra hep sizinle beraber olacağım güzel kardeşlerim. Umarım bu yazıdaki alıntıyı mutlaka zihinlerinize sokarsınız. Gerçekten dünya yanıyor güzel kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Sevdicekle kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızı büyütüyorsunuz güzel kardeşlerim. Hepinizden Allah bin bir razı olsun. Ben hep buradayım.